Evrende yaratılmış, yaratılacak ne varsa hepsinin ruhu var. İnsanın, kaplanın, ağacın, çiçeğin, çakıl taşının, dağların, denizlerin, bir su damlasının, kum tanesinin, su buharının, bulutun, dünyanın, güneşin, Merkür'ün, Jüpiter'in, gökteki sayısız yıldızın ruhu var. Bir insanın ruhu nelere muktedirse bir kum tanesinin ruhu da aynı güce sahip. Evinizdeki eşyanın, koltuğun, sandalyenin, mendilin, çatalın, kaşığın, bıçağın, yemek tabağının ruhu var. Onlar bizim sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaşıyorlar. Onlar bizim kaygılarımızı paylaşıyorlar. Onlar biz neye üzülürsek üzülüyor, neye mutlu oluyorsak mutlu oluyorlar. Biz bir sınavı kazanıyorsak, istediğimiz bir şeye ulaşıyorsak, bilin ki evdeki eşyalarınızın, üzerinizdeki elbiselerin bunda katkısı çok büyük. Mesela arabanızın sizinle üzülüp sizinle güldüğünü bilseniz, arabanıza nasıl davranırsınız? Valla buruşturup attığınız bir kağıt, eğer onu haksız yere buruşturup atmışsak, onun ruhu bizden şikayetçi. Ve eğer bir kağıt parçasını, bir çöpü değerli hissettirdiysek, alıp onu sevmişsek, onun ruhu bizim için dua eder. Her varlığın ruhunun olduğu, işte bugünlerde dünyamızın içinden geçtiği bazı zorlu süreçlerde bize yalnız olmadığımızı ve her varlığın dünyanın bu sıkıntılardan dünyayı kurtarmak için el birliğiyle çalıştığını bize ilham ettirince, sadece dünyadaki varlıkların değil, gökyüzündeki cisimlerin, gökyüzündeki her bir yıldızın, özellikle de güneş sistemindeki gezegenlerin, dünyamızın bu koronalı süreçten dünyamızın kurtulmasına vesile olduklarını, en az bizler kadar çaba sarf ettiklerini bilmek, zannediyorum içimize bir rahatlık serpti, gücümüzü, kuvvetimizi arttırdı. Yalnız değiliz, her şeyin ruhu var.
Bizler kadar her varlık dünyanın kurtuluşunu istiyor. Ruhumdan ruhunuza selamlar, saygılar.